Merhaba değerli takipçilerim. Fısı ve ben havuzu ziyaret etmeye geldik ikimiz. Gece havuz kenarında biraz oturalım dedik. Ama Fısı havuzdan çok etkilendi herhalde. Ne yapacağını bilmiyor. Onun için Fısı'yı havuza atacağım ben şimdi. Böyle hop yapacağım, atacağım. Fısı'nın kafası <laughs> havuz tarafında kaldı. <laughs> Bunu böyle atacağım, hop diye atacağım sulara. Hop diye atacağım sulara. <laughs> Hem size bir merhaba diyelim dedik, hem iyi akşamlar dileyelim dedik. Bu arada da burada kocaman bir böcek var. Ne olabilir o? Ne olabilir bu acaba? He, hamam böceğiymiş. Ama bu kadar bir hamam böceği. Ee, ondan sonra evet, hem böyle dolanalım dedik. Bu arada ben size bir önceki videomda bu e, siteyi dolaştırırken şuradaki fitness'ı e, söylemeyi unuttum. Orada bir fitness yeri var. Çok iyi. İçeriden biz girebiliyoruz. Ama dışarıdan, siteden olmayanlar dışarıdan giriyorlar. E, onun için orası da çok güzel. E, tabii ben e, hiçbir zaman böyle şeyleri görüyor musunuz? Bu ne azgın? Ya da şeyi gördü belki de. Böceği gördü. Yani gözleri o kadar keskin ki anlatamam size. Benim görmediklerimi bu görüyor, biliyor musunuz? Bir yere böyle bir fokus oluyor, bir bakıyorum orada bir şey var. Sakin ol. Lucky. Sakin ol, azıcık tadını çıkar bir şeylerin ya. Sakin ol. Tadını çıkar. Heh, merhaba de. Bak seni de özlüyorlar. Pati diye seni de özlüyorlar. Fısı diye seni de özlüyorlar. Görmek istiyorlar. Gerçi bu karanlıkta belki görmüyorsunuzdur ee, bizi çok iyi. Ama biz size çok kısa böyle bir akşam videosu yapalım dedik. Ee, sizleri unutmadığımızı söylemek için, sizleri sevdiğimizi söylemek için, sizleri düşündüğümüzü söylemek için böyle Fısı ile beraber, Lucky ile beraber bir video yapalım dedik. Lucky her zamanki gibi hyperaktif. Ee, onun için kulağı da ters döndü bu kadar yaramazlıktan. İkimiz birden şimdi havuza düşeceğiz. Ben de havuza girmiyorum, girmiyorum dedikçe birden kendimi havuzda bulacağım. <laughs> Benim ıslanmam önemli değil de bu ıslanırsa ne yapar onu bilmiyorum. <laughs> Onun için ee, böylece bir iyi akşamlar videosu çekelim dedik size. Sizi seviyoruz. Şu akşam saatinden yarın sabaha inşallah her türlü hacetiniz yerine gelsin. Allah'ım size her şeyin en iyisini getirsin. Sizleri seviyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız. Hadi öpücük ver bakayım.